Yıllardır bir türlü tamamlanamayan kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ın anıt mezarının içler acısı hali ziyaret edenleri üzüyor ve tepkiye yol açıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ın defnedildiği ve anıt mezara dönüştürüleceği açıklanan kabri, 9 yıldır yetki karmaşası gerekçe gösterilerek kaderine terk edilmiş durumda. Müze ve sergi salonunun da bulunduğu kapalı alan bakımsızlık nedeniyle çöp deposuna dönüşürken, açık alanlarda sokak köpeklerinin ve her türlü uygunsuz faaliyet içerisindeki kişilerin cirit attığı, geceleri kimsenin geçmek istemediği bir alan görüntüsü veriyor. Ülkenin kurucu cumhurbaşkanına ve önemli bir siyasi liderine büyük saygısızlık olarak değerlendirilen anıt mezarın içler acısı hali, kabri ziyaret için gelenlerin tepkisine neden oluyor. Özellikle geçtiğimiz hafta aşırı sağanak yağışa maruz kalan anıt mezarın sular altında kalması daha büyük bir üzüntüye neden oldu.